Merhaba arkadaşlar, Tarabgah nokta com'a hoş geldiniz. Bugün yeni bir rehber programıyla karşınızdayız. Bugün ne göstereceğim? FIFA Ultimate Team'de arkadaşlar günlük bonus oluyor. Bunu nasıl kazanacağınızı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şuraya E A Sports yazıyoruz. İlk gelene giriyoruz. Gördüğünüz gibi adresi de burada. Daha sonra giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben giriş yapayım. Evet, girdikten sonra burada oyunlar var. Buradan FIFA'yı seçiyoruz. Daha sonra şuradan bakayım. Futbol Club'a basıyoruz arkadaşlar. Şuradan tekrar bir giriş yapıyoruz. Bekliyorum girmesini. Bunu her gün tekrar tekrar yapabilirsiniz arkadaşlar. Günde bir kere yapıyor. Web Apps'ten FIFA Ultimate Team'e giriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yüklenecek. Bize her gün farklı farklı işte altın oyuncu paketleri, günlük beş yüz mesela oyun parası, bunlar gibi bize gümüş paketler gibi şeyler veriyor arkadaşlar. Yani bu size her gün buradan girmenizi sağlıyor. Burada mesela her gün maç yap-, yapıyorsunuz ama güzel bir futbolcu çıkmıyor. Buradan günlük bonuslardan bakarsınız, şansınıza iyi bir futbolcu çıkar. Şurası bir gelsin. Hemen bir alalım günlük bonusumuzu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün bize beş yüz altın verdi. beş yüz altına iki üç kontrat alabilirim mesela. Şunu kabul edeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar param arttı. Bu oyun coins'im arttı arkadaşlar. Bu rehberimiz böyle kısa oldu ama bilgilendirici olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki rehber programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.